TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Asus R O G Strix Scar on yedi oyuncu bilgisayarını inceliyoruz. Öncelikle sondan söylediğim şeyi baştan başlayalım, söyleyelim. seksen bin liralık bir oyuncu bilgisayarı var burada. Şimdi kalanlarla devam edebiliriz. Evet, seksen bin lira. Şimdi böyle iddialı bir fiyat olunca ürünün de çok iddialı olması lazım. Ama evet öyle, gerçekten öyle. Bir defa e, iki bin yirmi ikinin bir laptopuyla karşı, e, karşınızdayız. Bu çok rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Masaüstü yerine alınabilecek bir bilgisayar. Ama şöyle düşünün her zaman, onu baştan söyleyeyim. E, o hesaplayıcılar hemen şimdi hesap makinelerini çıkaracaklar. Şimdi bu bilgisayarlar evet masaüstü yerine geçiyor ama hala mobil bir bilgisayar. Dolayısıyla bununla taşı, bunu taşıyorsunuz. İşten eve, evden işe, okula, işte tatile, her yere gider. Masaüstü bilgisayarınız çakılı kalır. O yüzden o temel fark değişmiyor. Bunu masaüstü yerine, yani mobil de lazım ama masaüstünün gücünü de istiyorum diyenler için yapılmış bir bilgisayar. O yüzden ona göre değerlendirin. Yani evet, gerçekten de seksen bin liranın daha altına bir masaüstü bilgisayar kuruluyor. Onun farkındayız ama taşıyamıyorsunuz. İşte bu taşınabilirliği size getiriyor. Öncelikle hani hazır kapatmışken aslında şöyle biraz bakın. Taşınabilir dedim. Görüyorsunuz. Hani yapı bakımından bunlar çok kaba saba bilgisayarlar olur. Hala tabii ki bir ultrabook değiller. O kesin ama şu anda geldikleri nokta bayağı iyi. Hani biz neler gördük, nerelerden geçtik. Bugün şunun e, eriştiği noktadaki performans da, bu inceliği de, yani kalınlığı da baktığınız açıya göre e, görülmüş şeyler değildi. Hatta bunun gücündeki bilgisayarların çift adaptörle geldiğini gördük zamanında. Şimdi bir de işin o tarafı var. Yani bunu bir de güç tüketimi olarak da değerlendirmek lazım. Bunun içine koyabileceğiniz şeyler aslında harcayabileceğiniz güçle orantılı. İşte orada buradaki e, işte iş, e, işlemcinin, ekran kartının tabii ki buna göre tasarlanmış olması, üstüne bir de soğutucunun buna ta- göre tasarlanmış olması da e, etki ediyor. Peki niye bu bilgisayar, yine başa dönelim, seksen bin lira. Öncelikle Scar on yediden anlayacağınız üzere bu büyük bir bilgisayar, on yedi nokta üç inç. Ekran I P S seviyesi demiş Asus. iki yüz kırk hertz üç milisaniye ve iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğünde. Şurada birazcık kalın bir e, alt kısmı olduğunu görüyorsunuz ama kenarlar ince, hatta o kadar ince ki Asus herhalde ondan webcam koymamış. Bence koyulması lazım. Onun bir hani özrü yok. Ayrı satıyorlar. Bunun bir webcam'i var. Hani bunun özel webcam'i değil, yani webcam satıyor Asus. Onu koymuşlar sayfasına ama bence üstünde olmalıydı. Çünkü oyuncular da hani bununla oyun oynarken bu o kadar performanslı ki bununla oyun oynarken sunu, e, yayın da yapabilirsiniz. E, orada da işte gidip ayrı bir kamera bağlamak yerine üstündekini kullanabilirdiniz. Şimdi ayrı kamera gerekecek.
E, bunun dışında şimdi içinde bunun on ikinci nesil Intel işlemcisi var. on iki, i dokuz on iki bin dokuz yüz H, K değil, K masaüstü, H burası. Ama şimdi ekrana gelecek. Bu masaüstüyle laptoptaki işlemcinin arasında o kadar büyük bir fark yok. Neredeyse masaüstü işlemcisi konmuş buna. Daha az çekirdeği var ama çok daha az değil. Ya da işte tabii ki masaüstü birazcık da güç tüketimi konusunda biraz daha eli açık olunca daha çok gazlıyor. Ama bu da daha az değil. Bununla da beş gigahertz'leri görebileceksiniz zaman zaman. O yüzden bundaki işlemci bence Intel açısından bakılınca ki güç tüketimi masa üstündekinin yüksek olduğunu ve ısındığını biliyoruz. Buradaki başarı daha yüksek. Yani buna onu koymak, bir laptopta sunabilmek, daha hem de bu kadar daha görece az kısıntıyla sunabilmek daha büyük başarı olmuş bence. on iki bin dokuz yüz H güzel bir işlemci. Ama şöyle iki buçuk gigahertz'den başlıyor, sonra işte gazlıya gazlıya yukarı çıkıyor. Bunun artık şeyleri var biliyorsunuz, laptop olduğu için adımları var. Mesela işte bir şey yapmazken minimum güç tüketirken bir üstüne çıkıyor, biraz daha hızlanıyor, bir üstüne çıkıyor, tam gaza, gaza, gaza basıyor. Tabii ki onun için sistemin de soğutmayla bunu destekliyor olması lazım. Hep söylüyorum, aynı işlemciyi farklı kasaya koyarsanız başka türlü davranır. Burada artık potansiyeline erişmesini bekliyorsunuz. Hem arazi geniş hem içindeki soğutma sistemi özel. beş gigahertz'e kadar yolunuz var. on dört çekirdek, altı performans çekirdeği, sekizde bu biliyorsunuz efficiency deniyor ya, daha az e, güç tüketen, daha, daha az e, performans isteyenlere daha az enerjili e, efficient core'lar gelecek. Yani bir anlamda telefon gibi oldular diyebiliriz. yirmi iş parçacığı var. Tabii e, böyle bakınca masa üstünde e, biraz daha işte iki, iki çekirdek daha fazla performans çekirdeği olduğunu göreceksiniz. Çok fazla kısıntı yok. on dört çekirdekli bir işlemci aldık yine. altıya sekiz şekilde dağılmış olsa da bununla performans gerektiren oyunlar dahil render işlerinizi yapabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim size. Bunun iki tane performans sonucunu aldım. Bir tanesi e, turbo, bir tanesi normal modunda. Şimdi biz bu bilgisayarı yani, to, daha çok turbo modunda test ettik. Onun ne olduğunu anlatacağım. Ama şunu baştan söyleyeyim ki yani kafanızda oluşsun. Şimdi paranın alabileceği en iyi işlemcilerden bir tanesi çok uzun zamandır A M D'nin beş bin dokuz yüz X'i. E, performans için, çok çekirdek için. Benim işlemcim aynı zamanda masaüstü bilgisayarımdaki işte Cinebench'ten bu testten yirmi bin yuvarlak yirmi bin puan alıyor e, multicore testinden. Bu on yedi bin altı yüz alıyor. Yani neredeyse yaklaşmış, e, çok yakın. Aynı demiyorum ama çok yakın ve bu, bunu bir laptopta başarıyoruz. Hatta single core'da benim işlemcimi geçebiliyor. O yüzden bu single core niye önemli? E, o da işte oyun performansı. Çünkü oyun performansında bütün çekirdeklere hala yüklenemediğimiz için e, orada artık saat hızı daha yüksek e, seviyelere çıkabiliyor.
Dolayısıyla da e, işte işlemci kendini gösteriyor ama kendini gösteriyor da niye gösteriyor? İşlemci ne kadar uzağa gidebilirse ekran kartı da o kadar takip edebilir. O zaman buna yavaş ekran kartı takılırsa yazık olur. İşte o yüzden de üç bin seksen koymuşlar. Nvidia R T X üç bin seksen Ti hatta. Şimdi üç bin seksen Ti zaten genel olarak bütün hepsi için söyleyebiliriz. Masa üstündekiyle aynısı olmuyor. Burada bir şeylerin eksilmesi lazım. Çünkü bir defa bir e, hedeflenen bir güç var. Bir güç harcama hedefi var. Oraya sığması lazım. Sığsın diye ne yapıyorlar? Bir defa saat hızlarını etkiliyor bu. Bir de işte çekirdek sayısını etkiliyor. O zaman da aynı üç bin seksen Ti olmuyor. Neye yakın derseniz üç bin yetmiş masaüstü üç bin yetmiş Ti gibi diyebiliriz. Tam da aynısı olmuyor. Zaten bunun daha çok önemi var. O yüzden üç bin yetmiş Ti'nin biraz üzeri diyebiliriz. Ya en kötü üç bin yetmiş Ti ya da biraz üzeri kalıyor bunun performansı. Yine çok iyi. Yani biz o üç bin yetmiş Ti'yi artık hani dört K'da kullanıyoruz. İşte dört K için üç bin yetmiş Ti diyebiliyoruz. Burada da ekran iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk olduğu için fazla fazla yetiyor zaten. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Dışarıya bir tane harici monitör bağlarsınız, televizyon bağlarsınız, dört K görüntü alırsınız. O ayrı konu ama kendisinde iki K bir ekran olduğu için performans her zaman yüksek olacaktır bu G P U ile. Şimdi G P U'yu rahat bırakırsanız, özellikle çözünürlük anlamında söylüyorum, İşlemcinin ona izin verdiği yere kadar gider. İşte bu işlemci bu bilgisayarın o G P U'sunun yüksek F P S alabilmesi için bir oyun alanı sunuyor. O yüzden de bu yüzden bu kadar yüksek. Ama sadece oyunda kullanmıyorsunuz. Kullanmak istemeyebilirsiniz. Biz birçok arkadaşımız profesyonel işler için oyuncu bilgisayarı almak zorunda kalıyor. Çünkü işte en yüksek, her şeyin en yükseğini bunlara koyuyorlar. Ekran da bu arada güzel. Ekranın da bununla da çalışabilirsiniz. Bu ekranın da renklerine güvenebilirsiniz. I P S seviyesi olduğunu söylemiştim. Ya da hariçten bir yerlere bağlarsınız. Ama bundan iş yapılır. Bundan render yapılır. Zaten işte o Cinebench performansını da o yüzden koyuyorum. Bütün çekirdekleri meşgul eden bir yazılım. Ve bedava. Bunu da baştan söyleyeyim. Benim çoğu kullandığım benchmark bedavadır. Kullanın. Hatta şöyle yapalım. İşte diyorum ki masaüstü yerine geçecek bilgisayar. Elinizdeki bilgisayarlar, bizi izleyenler. Aynı testleri yapın. Cinebench, işte V-Ray hepsi var bunların. İnternette indiriyorsunuz. üç D Mark'lar. Yazalım bakalım. Bak sizin bilgisayarınız, masaüstü bilgisayarınız buna geçiyor mu? Ne, ya da işte ne kadar gerisinde, konfigürasyonunuzu da yazın. Yarıştıralım. Gerçekten hani kendimiz karar verelim hep beraber yorum alanında. Böyle bir bilgisayar masaüstünün yerine geçebiliyor muymuş? Benim yaptığım testlerde bu iş, yani tabii ki sadece işlemci testi yapmıyorum. İşte G P U'yu da katıyoruz artık. G P U ile ekle, eklediğimiz zaman ortaya çok güzel bir render performansı çıkıyor. Yani eğer uygulamanız, kullandığınız uygulama G P U da destekliyorsa işlemci iyi, ekran kartı iyi. Bir de orada yüksek performans alacaksınız. Bu kadar da kalmıyoruz tabii.
Şimdi on altı gigabayt RAM var bunun içinde. E, iki parça. E, D D R beş dört bin sekiz yüz, yani toplam otuz iki gigabayt koymuşlar. altmış dört tam kapasitesi e, ve e, D D R beş olduğunu tekrar söylüyoruz. Çünkü on ikinci nesilde D D R beşe geçildi. dört bin sekiz yüz şu anda gördüğümüz genel olarak kullanılan e, D D R beş dört bin sekiz yüzler. Ama bir şey daha var. Bunda iki terabayt P C Express dört sıfır e, S S D'si var. M iki S S D'si. Şimdi bu da yine Intel'in yeni geçtiği, görece yeni geçtiği dört sıfır e, hızlı M ikilerden. Hatta bu M iki biliyorsunuz dört sıfır P C Express dört sıfır olması kendi başına yetmiyor. Onu destekleyen bir tabii ki M iki ile gelmesi lazım. Ucuz M ikiler çıkmaya başladı. dört sıfır ama performansları tam böyle e, uçuk değil. Ama P C Express üç sıfırlarında çoğundan iyiler. Bunda o yok. Bunda gerçekten güzel bir P C Express e, dört sıfırın tam iyi modellerinden var. Okuması yedi bin, yazması beş bin civarı. İşte bu gerçek bir e, P C Express dört sıfır M iki performansı. Bunu bekliyoruz. Hani minimum beklediğimiz değerler bunlar. İyi bir M ikiden, modern bir M ikiden. Bunda da onu kullanmışlar ve iki terabayt. Bu da hani oyun bilgisayarı olduğu için o iki terabayt çok kolay dolmayacaktır ama hani bir terabayt olsaydı daha hızlı dolacaktı. Çünkü aynı zamanda içinde Windows var. Sizin günlük kullandığınız yazılımlar olacak. Sadece oyunla oyun, konsol gibi değil. Konsolda sadece oyun yüklüyoruz. iki terabaytla bayağı uzun süre idare edersiniz ve işte oyunlarınızın açılma hızı falan da e, yüksek olacak. Buna dışarıdan bir şey yüklediğim zaman M ikisinin bayılmadığını da gördüm. Hani e, yalancı bir hız değil. Gerçekten uzun süre. Yani bu bir oyunlarınızı dışarıdan buna aktardığınızı düşünelim. E, hiç sorun çıkarmadan hızlı hızlı aktarabileceksiniz. iki yüz kırk hertz olduğunu tekrar hatırlatayım. E, iki yüz kırk F P S'ye çıkar mı? üç bin seksen Ti diyoruz. Masa her ne kadar mobil olsa da o ayarı bulursunuz. Yani eğer derdiniz buysa, ya ben maksimum performans alacağım. İşte rekabetçi oyun oynuyorum. iki yüz kırk hertz monitörü de bulmuşum. Ben iki yüz kırk F P S'ye çıkayım dediğiniz zaman o ayarı bulursunuz bu bilgisayarda. Grafik kalitesine önem verenler ise tabii ki orada ayarları yükseltirler ve yani herhalde bir sürü oyunu maksimum ayarında oynarsınız. Benim testlerimde öyle, en azından öyle oldu. Ee, onun dışında D L S S olduğu için zaten icabında bu çözünürlüğün de altında render alabilirsiniz. Yani bu bilgisayarı zorlamanız zor. Uzun süre idare edecektir bunun grafik performansı sizi. Ama şöyle, şunu da göstereyim. Şimdi bunun bir şartı var. Hani bundan maksimum performansı almak istiyorsunuz diyelim. Nasıl alacağız? Şimdi bunun şurada ekranda şu anda gösterdiğim şu Armoury Crate yazılımının içinde bir gösterge tablosu var. Burada her şey var. Her şeyini görebiliyorsunuz. Artı şurada da kritik bazı bilgiler var. Mesela Discrete G P U'da şu an Max Switch'i görüyorsunuz. Bunu soruyorsunuz. Şu anda aktif. Mesela aktif olmasa şunu yapamazdım. Şöyle yapıyorum. Masa üstünü şu an kaydetmeye başladı. Normalde e, bu Nvidia'nın özelliği bunu çalıştıramaz. Çünkü masa üstündeyken Intel'in G P U'su çalışıyor.
Ama buradaki Max Switch'e bastığınız ve restart ettikten sonra artık ekrana, yani şu anda bile Nvidia ekran kartı görüntü verdiğinden onun özellikleri tam olarak çalışmaya başlıyor. Düzgün de çalışıyor, işte buna basmanız yeterli. Bunun dışında burada işte panel over, overdrive'ı var. üç milisaniye için onu söylemiş. Onun dışında işte Windows key'ini kilitlemek var, oyunun oyun oynarken yanlışlıkla basmayın diye. Bunlar burada. Bu yazılım kullanılacak. Bunu da tabii ki sistemin güncellemesi, işte bunun BIOS'uydu, şuydu, buydu. Hepsi bunun içinden, e, bu yazılımların, Asus'un kendi yazılımlarının içinden yapılabiliyor. Buradaki bilgilendirme ekranları çok iyi. E, buradaki sizi ilgilendiren şuradaki işte az önce söylediğim turbo, bakın şu anda yanmıyor. Niye? Çünkü adaptör takılı değil. Adaptörü taktığım zaman bu turbo açılacak. Şimdi biz tab- taktık kabloyu, arkada görüyorsunuz. Turbo bir anda canlandı. Onu şuradaki tuşa basarak da aralarında geçebilirsiniz. Silent, Performance, Turbo. Turbo'ya geçtiğiniz zaman bakın az önce dedim ki işte bir güç hedefi var diye. Mesela burada grafik için yüz elli watt denmiş. Şimdi burada kendini artık burada siz karışmıyorsunuz. Turbo'ya bir defa getirdikten sonra bilgisayar üzerindeki yüke göre, ki burada işte konumuz oyunsa oyun, burada yüz elli watt'a çıkmayı hedefliyor. Bu tabii yine soğutmanın da katkısıyla olan bir şey. Şu anda tabii oyun çalışmadığı için çok bir şey görmeyeceksiniz ama şu anda bile fan sesinin arttığını duyabilirsiniz. Bu fan sesi oyun esnasında daha da yükselecek. Rahatsız edici seviyelere çıkmaz kulaklık kullananlar için ama etrafınızdakiler bayağı duyacaktır. Turbo modunda kullanmak zorunda değilseniz ama oyunda bahsettiğim performansları almak istiyorsanız turboyu açacaksınız. Zaten şöyle bir şey vardır. Oyun bilgisayarlarında her zaman maksimum performans almak için bu adaptör takılır. O onun güç kaynağı çünkü. E, pilde de yüksek performans alırsınız ama e, ölçülebilir şekilde daha düşük oluyor turboya göre. Yani bu bilgisayarı siz fişe takıp e, kullanacaksınız, öyle düşünün. Ben de benchmarklarımı turbo yaptım. Hani e, bilgilendirme olsun diye bir Cinebench'te mesela turbosuz halinde yaptım. Evet, gözle görülür bir şekilde daha e, yavaş çalışıyor. Turboyu açacaksınız. E, turbo modunda da işte ekran kartı da işlemci de daha çok güç, güce kavuştuğu için e, gazlıyor. Bunun nasıl olduğunu oyun testlerimizde sol üst köşeye bakarsanız orada ben e, şeyi de açtım, güç tüketimlerini de açtım. Canlı canlı görebilirsiniz kimin ne kadar güç çektiğini. E, burada kendileri aralarında işlemciyle grafik kartı paslaşıyor ama tabii ki aslan payını grafik kartına veriyor. Çünkü sonuçta oyunlar ekran kartıyla çalışıyor. Ve evet, burada dendiği gibi o yüz elli watt'ın yani dibine kadar zorluyor her şeyi. İşlemci ve G P U'yu saat hızı bakımından dibine kadar zorluyor. E, tabii soğutma sistemi o an işte fan devri daha yüksek. O, o da onları sakin tutmaya çalışıyor ki seksen dereceler civarında tutuyor. Throttle yapılıyor ama throttle zaten işlemcinin çalışma karakteri. Önce bir tepeye vurup sonra aşağı iniyor. Aşağı indikten sonra arada bir yokluyor tekrar zirveyi. Ona takılmayın. seksenler civarında çalışacak. Yapacak bir şey yok. Bu böyle. E, panik ol, panik olmayın diye söylüyorum. Zaten ekran kartını da bu arada hani şu az önce belki görmüşsünüzdür. Kendisinin belleği de on altı gigabayt.
Biliyorsunuz Nvidia ekran kartlarının masa üstünde e, bellek tarafında çok eleştirdiğimiz bir konuydu az olması. Bunda o da yok. Bunda on altı. Yani sistem belleğini de rahat bırakıyor zaten. E, kendi belleğiyle hallediyor işini. E, bu çözünürlükte de bu e, iki K çözünürlükte on altıyı zaten biraz zor doldurursunuz. Asus laptoplarda çok bahsettiğim My Asus e, laptop e, yazılım da bunda laptopun e, ince ayarlarını yaptığınız, hatta işte size bazı yazılım önerileri, teklifleri sunduğu yazılım da ayrı olarak var. Bu az önce bahsettiğim hep Armoury Crate yazılımının içi, içerisindeydi. My Asus'u da mutlaka kontrol edin. E, ilk seferde bilgisayarın ayarlarını yapmak için lazım oluyor. E, onun dışında şimdi bu bir laptop olduğu için tabii oyun dedik, e, performans dedik ama laptop işte bunu taşımamız lazım. iki nokta dokuz kilo. Neredeyse üç kilo. Biraz ağır kesinlikle. Ama hiç olmazsa çok kaba değil. En azından oradan kurtarıyoruz. Şöyle hani bakmışken de portlarına görelim. Portları genel olarak arkasına koymuşlar. Şurada görüyorsunuz. iki buçuk G yani iki buçuk gigabit LAN portu var. Artık hani bunun standart olması iyi. Thunderbolt dört var. DisplayPort'la destekliyor. Power Delivery de var. Yani bunun adaptörü var tabii ki ama e, siz de gerektiğinde Type-C üzerinden şarj edebilirsiniz ama kendi adaptörü, tekrar söylüyorum, güç kaynağı gibi olduğu için az önceki performansı ancak onunla alabiliyorsunuz. Ama şarj için e, buradan o portu da Type-C'de kullanabilirsiniz. E, iki tane Gen iki e, U S B üç iki Gen bir portu var. Bir tane e, Gen iki Type-C portu var. Bir tane H D M I iki nokta bir portu bulunuyor. Şu arkasındaki port yine. Bu tarafında hiçbir şey koymamışlar. Yani buraya port koymamışlar. İki, iki portumuz da şurada duruyor. Type A cinsinden işte o Gen ikiler burada. Şurada mikrofonu göreceksiniz. Kulaklıkla beraber combo jack yapmışlar. İşte bu kadar geniş bir kasa için tabii port sayısı birazcık az gelebilir. Yani ben daha doğrusu böyle büyük kasalar gördüğüm zaman çok port istiyorum. Ama herhalde günümüzün şartlarında yeterli gelecektir bu kadar portta. Çok fazla eskisi kadar bir şey bağlamıyoruz. Ama işte bir tanesinin şeyi de düşünmek lazım. Buna webcam takacaksanız bir port webcam'e gidecek. E, Wi-Fi altı E var. Onu da görmeye başladık. Bluetooth beş iki var iletişim tarafında. Bunun içinde başta da söyledim, özel bir soğutma sistemi var. Bu soğutma sisteminin F L I R görüntüsünü göstereceğim şimdi size. Isınan bölgelerini göreceksiniz. İşte o soğutma sisteminin etrafı ısınıyor ama bu çok büyük bir bilgisayar olduğu için yani e, şu touchpad ve şuradaki etkileşimle çok geniş bir yüzeyde kullanıyorsunuz. O size yansımıyor çok fazla. O iyi bir şey ama şuralar, yani şu kısımlardaki karakterler, tuşlar birazcık ısındığını size hissettirecek ama elinizi yakacak bir durum yok. Önemli olan burada tabii bu kadar işte üç bin seksen Ti diyoruz, on iki bin dokuz yüz H diyoruz. Bunların soğuması ve bunların Efektif soğutulup performanslarının düşmemesi, throttle'a çok girmemeleri. E, şu anda hani tipik bir ev kullanımında henüz de, gerçi yaz değiliz ama yazda değiliz. E, ben böyle şeyler rastlamadım. Bundan e, arka arkaya benchmark testleri yaptım, arka arkaya oyunları açtım. Hep yüksek performansımı aldım. Ne yok başka? Kart okuyucusu yok mesela. Parmak izi okuyucusu yok. Bunları niye koymuyorlar bilmiyorum. Hani zaten bunda bir fiyat hedefi olamaz. Yani bunlar pahalı bilgisayarlar. O yüzden hani bunların kesilmesinin çok mantığını bilmiyorum. Nasıl, ne düşünüyorlar? Özellikle webcam olmalıydı. Yani ben bunlar için ekstra port harcamak istemiyorum. Ekstra yanında bir şey taşımak istemiyorum. Bu zaten büyük bir bilgisayar, zaten ağır bir bilgisayar. O yüzden ne kadar çok şeyi üstünde bulursam o kadar iyi aslında. O yüzden bunları bir eksiklik olarak sayabiliriz. Dolby Vision destekli. Yani H D R tarafında. Ben biliyorsunuz bin nit altında olmadığı zaman H D R'yi çok dikkate almıyorum. Dolby Atmos destekli ses düzeni var. Bunda hacim olduğu için genelde ince laptoplara göre daha iyi ses veriyorlar. Ama tabii ki oyununuzu bunda bunun üstündeki hoparlörlerle oynamak istemezsiniz. Çünkü zaten bunun sesi onu bastıracaktır. Ama normal kullanımda bundan bir şey izlerken ya da müzik dinlerken bunun kendi üzerindeki hoparlörlerini kullanabilirsiniz. Ekstra bir şey pek ihtiyacınız olmaz. Küçük Bluetooth hoparlörlerden bahsediyorum. Bunu kullanın bence. Biz tabii bütün testleri Windows on bir ile yaptık. Artık içinden Windows on bir çıkıyor hepsinin. Bundan da o çıktı. E, klavye yine tabii ki aydınlatmalı. Şu an pek gözükmeyecek ama onlara da ince ayar çekebilirsiniz. E, onun dışında baktığım zaman şöyle üstünde işte mute tuşu var mikrofon için. Hani webcam yok ama mikrofonu var. Ona dikkat edin. O yüzden bu tuşla kapatabilirsiniz. Tabii ki Nvidia'nın oyuncakları hepsi çalışıyor. Masa üstündeki broadcast'ler, e, masa üstündeki bütün alıştığınız uygulamalar, broadcast dahil hepsi çalışıyor. Tabii ki uygulamalar G P U'yu görüyor ve hızlandırmayı destekliyor. E, ve bununla da işte dediğim gibi baştan işte yapabilirsiniz. Bu ekranda çalışabilirsiniz. Bu ekranda oyun oynayabilirsiniz. E, bu bilgisayar gerçekten benim e, testlerimin sonucunda bir masaüstü yerine geçiyor. Fiyatını tekrar söylüyorum. Ben videoyu çektiğim zaman seksen civarındaydı, seksen bin lira civarındaydı. Bunun da çeşitleri var. Bunun da e, alternatif konfigürasyonları var. Onlara da bakabilirsiniz. Hepsi e, satılıyor. E, özel bir yere yönlendirmiyorum ama internette arayınca zaten bu çok böyle her yerde yüksek adette satılabilecek bir bilgisayar değil. Genelde karşınıza bildik yerler çıkacaktır. Oralarda çeşitli konfigürasyonlara, çeşitli fiyatlarına bakabilirsiniz. En önemli şey tabii ki ekran kartı. Ekran kartını yüksek tutmaya çalışın. Yani kısılacak bir şey varsa ekran kartı olmasın bence bu. E, o yüzden üç bin seksen Ti olması işte size masaüstü üç bin yetmiş Ti'nin performansını yakalatıyor bunda. E, bu güzel bir şey.
Onun dışında da işlemcisinin iyi olması, on iki bin dokuz yüze geçmekle, yani on ikinci nesle geçmekle aslında siz işte Thunderbolt dördü koydunuz zaten, o bir süredir var. Ama artık garanti hepsinden oluyor neredeyse. Ve işte D D R beşe geçişiniz tamamlandı. P C I, P C I Express dört sıfır yine içinde hem de iyi bir S S D ile geldi. E bütün bunlarla birlikte modern bir bilgisayara geçtiniz. Yani bu ara dönemde yakalanmayanlar, şu geçişe kendini atanlar uzun süre kullanacakları bir bilgisayarı e, almış oluyorlar. Hep soruyorsunuz benim kaç yıl götürür diye. E işte bu çok yıl götürecek bir bilgisayar. Eksiği yok mu? Eksiği koymadıkları şeyler işte o webcam'i, şusu busu, bunlar eksikler. Bunların çok özrü de yok. Ama performans tarafında, ekran tarafında ve yapı kalitesinde bence şu anda en iyi seçeneklerden bir tanesi bu. Çok da fazla bulamayacağız zaten böyle konfigürasyonları. Fiyatından ötürü tabii ki herkes yüksek konfigürasyon getirmek istemiyor Türkiye'ye. Bu ben yine incelerken satışta olan bir bilgisayardı üstelik. Hani bize inceleme için geliyor, bazen satışta olmuyor. Yok, buna baktım özellikle e, satışta olan bir ürün. Evet, sizin yorumunuz, yorumlarınız da önemli. Dediğim gibi benim benchmarklarımı tekrar ediyorum, indirin, kullanın. Kendi masaüstü bilgisayarlarınızla bir kıyaslayın bakalım ne, ne, ne diyeceksiniz, sizi de merak ediyorum. Benim bilgisayarımdan işte daha performanslı olduğu da oldu, geride kaldığı da oldu ama işte kıyasladığım şey masaüstü bilgisayar. O yüzden e, laptopları zaten çok rahat, ön, laptopların çok rahat önüne geçer nesil farkıyla da. Ama bakalım masaüstünde de siz ne diyeceksiniz? E, mobil olsun diyenlere öneriyorum. Ama yok ben çakılı kalacağım diyenler tabii ki de bir masaüstü bilgisayarı daha ucuza kurabilirler. Tekrar söylüyorum, bunun matematiğini yapmaya gerek yok. Bu hep böyleydi, şimdi de böyle. Ama taşımak isteyenlere bu Scar on yediyi e, öneriyorum. Dediğim gibi zaten fazla da seçeneğiniz yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.